Burce bakalım arkadaşlar. Ana pazar hissesi son bir yılda %278'lik bir primi var. Yılbaşından bu yana %130'luk bir primi var arkadaşlar. Şu an düşüyor olmasına rağmen düşünün siz şu tarihi zirvelerde Haziran ve Temmuz ayında yapmış olduğu zirvelerdeki primini. Tabii volatil bir hisse arkadaşlar, bir anda hızlı yükselişler yaşadı, hızlı düşüşler ve hareketlerle beraber bir kar satışıyla Temmuz ayının sonu Ağustos ayı ile beraber arkadaşlar yavaş yavaş volatilitenin düşmesi ve hissenin 157.84 bölgesindeki tutunma bölgesinin altında da artık günlük kapanışlar başladıktan sonra düşük volatilite ile beraber sat konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik aşağı doğru düşüşler devam ediyor. Düşüşün bittiğini söyleyemeyiz efendim. Önce 5 ortalamalı sonra 20 ortalamanın üzerine çıkmalı ve biraz daha yataya sarmalı ama şimdilik öyle olduğunu söylemek mümkün değil. Altta 88, 69, 88, 70 bölgesi önemli bir destek bölgesi. Bu bölgeye kadar artık ben geri çekilmeleri normal karşılarım. Şu dakika itibariyle zaten 119.80 bölgesinde. Dolayısıyla yeni alımlar için arkadaşlar bu unutulmamalı. 88, 70 bölgesi akılda tutularak pozisyon açılmalı kanaatini taşıyorum. Şimdilik yataya sarmış bir durum yok. Dediğim gibi düşüş devam ediyor. Hacim de düşük arkadaşlar. 157.84'ün üzerinde çıkmadığı sürece yeni zirveler beklemiyorum. Üzerinde günlük kapanışlar alması gerekiyor arkadaşlar. Böyle üzerine atıp sonra tekrardan aşağı inmesi şeklinde değil. Bakın burada yeni bir zirve yapmış fakat ondan sonra gapli açılışlarla beraber aşağı doğru kendini atmış gibi görünüyor. Elinde olanlar için zaten eğer şu noktalarda stop olmadılarsa arkadaşlar 157.84'ün altında buradan itibaren yine pozisyon azaltılabilir çünkü 88 riski var. Bu noktada dikkatli olmalarında fayda var efendim. Burce için söyleyeceklerimiz bu kadar, yatırım tavsiyesi değildir.